Kardeş Azerbaycan'la milli takımımız arasında dostça, kardeşçe bir maç izledik. Tabii takımımız bu manada kampını Antalya'da sürdürüyor. Bugün de oyuncularımızla, hocamızla, federasyonumuzla beraberdik. Sayın Bakanımız da sağ olsun bizimle birlikteydi. Hamdolsun güzel bir atmosfer var, hava var, inanç var. İnşallah şampiyonada millilerimiz bizleri gururla temsil edecekler. Ona inanıyoruz. Tabii aynı zamanda bugün Federasyon Başkanı Rövneg Bey de bizlerle birlikteydi. Ona da teşekkür ediyoruz. Azerbaycan-Türkiye kardeşliği inşallah ilelebet devam edecek. Ben bu vesileyle tüm sporculara, teknik ekiplere de teşekkür ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Evet. Öncelikle Avrupa Şampiyonası öncesi iki kardeş takımın benim şehrim Alanya'da hazırlık maçı yapması bizleri çok memnun etmiştir. Ve bugün gerçekten çok iyi bir hazırlık maçı oldu. Azerbaycan milli takımı da çok iyi gördük. İyi mücadele eden bir takım. Milli takımımız da inşallah Avrupa Şampiyonası'nda önce gruplardan çıkıp sonra şampiyonluğa doğru gidecek. Şenol Hoca'nın liderliğinde takımımıza güveniyoruz. Bugün de iyi bir hazırlık maçı oldu. Milli takımımız da formda, iyi mücadele etti. Sonuçta bir millet iki devlete yakışan bir hazırlık maçı oldu. Ayrıca biliyorsunuz bazı maçlarımızı da Azerbaycan'da oynayacağız. Kardeş Azerbaycan'ın da milli takımımıza uğurlu geleceğine inanıyoruz. Bugün az sayıda seyirci vardı ama Alanyalı seyircilere özellikle teşekkür ediyorum. Hem Türkiye lehine hem Azerbaycan lehine tezahüratlar yaptılar. Karabağ'ın da elbette spora, siyaseti karıştırmıyoruz ama milletimizin duyguları hem Azerbaycan'da hem Türkiye'de yüksek düzeyde. Karabağ'ın da kime ait olduğunu da gayet güzel bir şekilde hatırlattılar. Az sayıdaki seyircimize, Covid kısıtlaması sebebiyle stada gelen seyircimize de özellikle teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Türkiyə millisinə uğurlar diləyirəm, başarılar diləyirəm. İnanırıq ki, Romadan qalib gələcəklər və Azərbaycanda artıq seyircilərlə biz Türkiyənin qələbələrini seyr edəcəyik və qələbələrini diləyirik, qələbələr diləyirəm. Türkiyə yığmasına zəfər diləyirəm. İnanıram ki, Bakı stadında Türkiyə Avropa çempionatında uğurlu çıxış eləyib, biz azarkeşləri sevindirəcəklər. Sağ olun.
2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın hazırlık dönemine Antalya'da başladık. Ve bugün de Dost, kardeş Azerbaycan'la ilk hazırlık maçımızı yaptık. Ve ilk hazırlık maçımızı da her zaman bizi sıcak duygularla kabul eden, ağırlayan, misafirperverliğiyle her zaman gönlümüze taht kuran Alanya'da başladık. İkinci maçımızda Antalya'da Gine ile oynayacağız. O da 31 Mayıs Pazartesi günü olacak. Güzel bir maç oldu. İyi bir mücadele oldu. Her zaman Sayın Bakanımın da dediği gibi tek millet iki devlet sloganıyla taraftarlar da bunu hep maç boyunca desteklediler. İnşallah Avrupa Futbol Şampiyonası yolunda ilk maçımızı Azerbaycan'la oynadık. Çünkü iki tane önemli maçımızı da hem Galler hem İsviçre maçımızı da Bakü'de oynayacağız. Bu bir başlangıçtır. İnşallah da buradan da bu başarılarımız devam edecek ve grubumuzdan da çıkıp yolumuza devam edecek. Allah yardımcımız olsun. Sayın Şenol Güneş hocamız ve bütün milli futbolcu kardeşlerimize yolumuza devam ediyoruz. Hepinize selam ve sevgilerimi sunarım.